Birliğe giden yol. İnsanlığın tüm dinleri, göğe duyulan özlemle başladı. Ama gerçek iman, yukarıdan gelen bir söz olmalıdır. Bu söz, yaşam bulup tarihte gerçekleştiğinde, ancak o zaman Tanrı'nın güvenilir sözü adını alabilir. Neden varım? Nasıl yaşamalıyım? Bu sorular her insanın kalbinin derinliklerinde yaşar. Onlar, göğün insanın içine yerleştirdiği özlemlerdir. Buda'nın sözleri, Kur'an ve kutsal kitap, hepsi insanlığın susamışlığına cevap taşır. Her biri değerli bir bilgelik içerir. Ama aralarında, gökten gelen yaşayan söz vaadini kesinlikle yerine getirir ve yoktan var etme gücüyle yaşam verir. Buda, yaşamın acısını gördü ve kurtuluşun yolunu gösterdi. Bu derin bir bilgeliğin ifadesiydi. Ama yalnızca insanın aydınlanmasıyla acı tamamen ortadan kalkamaz. Yaratma gücüne sahip yaşayan söz, gerçek dönüşümü getirebilir. Kur'an, Tanrı'ya itaati ve komşuyu sevmeyi öğretir. Dua, sadaka, oruç ve hac. Bunlar yüce ibadetlerdir. Ama bu ibadetler, gökten gelen sözün gerçekleşmesiyle birleştiğinde daha büyük bir ışık parlar. Kutsal kitap, doğrudan gökten verilmiş yaşayan sözdür. Yaratılışla başlayan, İbrahim, Musa ve Davut'a verilen antlaşma, tarihin içinden taşınmış ve sonunda İsa aracılığıyla tamamlanmıştır. Burada vaatlerini yerine getiren yaratıcının gücü bulunur. Kutsal kitabın benzersizliği şudur. Tanrı bizi önce sevdi. Biz onu aramadan önce o bize geldi. Yoktan var eden sözün gücüyle. Onun sevgisi tarihte gerçekleşti. Gökteki yıldızlar ve tarladaki çiçekler, yaratıcının gücüne tanıklık eder. Tarih boyunca insanlar daha iyi bir dünya özlemi duymuştur. Bu özlemin kendisi bir gerçeğe işaret eder. Kutsal kitap, bu gerçeği yaşayan söz olarak ilan eder ve onun gerçekleşmesini kaydeder. Dinler arasındaki farklılıklar, müzik aletlerinin farklı sesleri gibidir. Tüm aletler uyum içinde çaldığında güzel bir senfoni oluşur. Aynı şekilde gökten gelen yaşayan sözün içinde tüm iyilikler uyum ve birlik bulabilir. Tüm yolların nihai hedefi sevgidir. Hayat vermek, komşuyu sevmek ve sözü tutmak. İşte gerçeğin özü budur. Ve bu sevgi, İsa'da gerçeğe dönüşmüştür. İsa, barışı ilan etti. Dediği gibi, size barış olsun, gerçek barış birlikle başlar. Gökten gelen yaşayan söz, yoktan var etme gücüyle ayrılıkları iyileştirir ve sevgiyi mükemmelleştirir. O halde artık bölünmeyelim, birleşelim, nefret etmeyelim, sevelim ve birlikte daha parlak bir yarın inşa edelim.
Thank you for watching.